Aman Erdi, ne aldın yine?
Bunu seveceksin.
Nesini seveceğim? Bildiğin iki kapılı buzdolabı işte.
Sen öyle zannet. Bildiğin iki kapılı buzdolabı nasıl olur Begüm?
Alt tarafı buzdolabı olur.
Hı.
Sebzeleri, yemekleri oraya koyarsın. Üst tarafı buzluk olur. Uzun süre saklamak istediğin yiyecekleri oraya koyarsın.
Şimdi bak, Samsung Smart Freezer'ın farkı şurada. Üstteki buzluğu istiyorsan tek tuşa basarak alttaki gibi buzdolabı haline getirebiliyorsun.
Harika bir şey bu. Alt taraf yetmediği zaman üst tarafı da beraber kullanabiliyorsun o zaman.
Aynen öyle. Üstelik bu sana yüzde yirmi enerji tasarrufu sağlıyor. Bir de istiyorsan kullanmayacaksan üstü komple kapatabiliyorsun.
İyi soğutuyor mu?
Multiflow sayesinde dolabın her tarafı aynı ısıya sahip oluyor ve böylece yiyecekler daha uzun dayanıyor.
Bizim mutfağa sığar mı?
yetmiş santim. Her mutfağa sığar.
İçi nasıl?
Kendin bak.
Şarküteri gözü, ince raflar, led aydınlatma, çıkarılabilir kapı contası. Bu temizlik ve bakım için çok önemli. Gelişmiş kontrol paneli. Erdi. Bu buzdolabı çok güzel ve akıllı.
Senin gibi.